Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Çağla? İyi. Böyle nasıl yürüdün? Ah! Ah! Allah! Serdar!
Halay çekelim, halay. Gel halay çekelim, gel gel gel. Gel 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 halay çekelim. Hadi halay çekelim.
Hoş geldiniz.
Serdar Bey ve
Serdar davul çalar mısın?
Maşallah, damatlığını da görün inşallah.
Ben davulu alabilir miyim? Aa, sen mi alıyordun?
Sünnet, baba, ama dedemiz de olur.
Sünnet baba, sünnet dedesi.
Sünnet dedesi alır davulu, hadi.
Dedesi sonra ben.
Hadi. Hadi.
Hocam sizi biraz ortaya alabilir miyiz?
Çağla'nın çocuklarının
Tabii.
Lütfen.
sünnet düğünüm be ya.
Evet. Beya, evet Beya.
Başka bir şey.
Aa! Evet sizler buyurun.
Ne var? Sen bir sürü arıyla dans et.
Babam bu davulu çalsaydı ben davulcu olur muydum ya?
Hayır, bayağı.
Nasıl böyle miydi?
Alsana şunu, bilmiyorsun nasıl çalmasını, o da arkadan.
Görüyor musun? Hiç senden bu performansı beklemezdim.
Abi, abi paraları çekimden sonra toplarız.
İnanılmaz.
Yok çocuklar yok burada, kimse ellemez biliyor musun? Sadece sünnet çocuğu var.
Ha?
Paraları çekimde sonra toplarız.
Hanım nerede hanım?
Buradayım bey, buradayım.
Topla paraları da çekimden sonra verelim.
Ee, Alaturka'lar.
Elinize kolunuza sağlık.
Devamlı hanım değiştiriyor.
Ayağınıza sağlık.
Olsun.
Akraba çok bizde.
Çok teşekkür ederiz.
Akraba çok.
Çok teşekkür
İsimleriniz neydi?
Çağıracağız sizi.
ediyoruz ve sizi alkışlıyoruz. Sağ olun.
Ellerinize sağlık.
İsimleri neydi beyefendi?
Şahin, Orhan.
Şahin Bey, Orhan Bey, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Baba nasıl çağırdım ben?
Evet.
Sen ilk defa deme sakın bana.
Süper. Deli nasıl çaldı?
Ay bir dakika, bir şey daha getireceğim.
Ne getireceğim?
İlk deme sakın bana Serdar.
İlk değil tabii.
İlk mi?
Babası davulcuymuş, öyle dedi bana.
Bak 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 gelin hanıma bak. Ben de bu arada halaydım.
Ay yorulmuşsunuz.
Sünnetin halası.
Şerbetimiz ve lokumumuz var.
Aa.
Gel.
Bizim kız coştu.
Aa.
Buyurun.
Görüyor musun? İyi ki bunu aldık.
Aa. Kızı şeker alayım, dur bakayım.
Ay buyurun. Ay. İyi ki seni aldık.
Dedene dedeye şeker ver.
Aleyna'da hiç bunlar yok.
Büyük baba.
Teş bir dakika.
Ay iyi ki seni aldık kız biz.
Afiyet olsun.
İyi ki seni aldık.
Vallahi. Bak.
Layık olmaya çalışırım Gülşah Hanım.
Ne?
Ben bir...
Deli olacağım.
Hele hele şovlara kes.
Teşekkür ederim hayatım.
Afiyet olsun.
Serdar elin titriyordu.
Kız baba domates suyu değil bu değil mi?
Hayır, çilekli
Bakayım.
Şeker alırken elin titriyor.
limonata.
Çilekli limonata mı?
Buz gibi.
Bir dakika hem şunu hem şunu alayım.
Ay çok güzelmiş.
Bize lokum yok mu?
Afiyet olsun.
Kendi yapar evde.
Evet, bize de
Oşap.
Çağla bize de dağıtsaydın
dağıtsaydın.
Ay.
keşke.
Ee, var var içeride var.
İstemiyorum yok.
Kendi yapar diyor evde.
Kendi yapar evde. Tabii tabii oşap bu değil mi hayatım?
Evet evet, dün gece yaptım.
Değil mi?
Oşap.
Hoşaf mı?
Oşap denmez mi?
Oşap.
Kınamı da yaktım oğlumuzun.
Bakayım göster.
Şahşahlı bir düğün yaptım şimdi. Şahşah.
Aferin sana.
Şahşahlım.
E dedim ya öbür eline de yak.
O avyar yiyen kimdi ya? Biri avyar yiyordu.
Avyar Zeynep.
Zeynep. Zeynep avyarı.
Zeynep.
Evet, Şahin ve Orhan'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bizlere eşlik ettikleri için.
Çok son anda buldum.
Ya insan bir söyler, ödüm koptu burada.
Benim de.
Şok. Gülşah şokta.
Bir şey söyleyeceğim. Yani yeter artık Hülya'yı takip ettiğim. Biraz da takip etme onu ya.
Ya e, takip etmek değil. E,
Senle Esra zaten onu takip ediyorsunuz şu anda. O görünüyor.
ya ben onun üzerindeki hepsini kırk bedenini de denedim bu arada.
Ay ne iyi geldi.
O, onu demiyorum ki ben.
Olsaydı ne için?
Şu andaki yanına gelir misin lütfen?
Hı.
Hülya'nın takipçileri. Ah!
Hayranlarım.
Fanlarım.
Ne güzel duruyorsunuz. Evet, buruş buruş olsun. Şey... <laughs>
Oluyor öyle.
Bak sen buradakini kıvırmış, değişik bir şey çıkarmaya çalışmışsın. Evet sevgili seyircilerimiz, Hülya'nın ikinci haftada ilk kolyeyi aldığı bir kıyafetti bu. Galiba o mavi,
Saks.
Saks mavisi. Ne günlerdi.
saks mavisi gibiydi. Ama çok normal, alabilirler.
Saks mavisi.
Mühim olan, hep söylüyoruz, onu kombinlemek, farklı bir şekilde taşımak.
Tabii ki.
Hiç sorun değil ama bir görmek istedim. Teşekkür ederim Mihrace'nin gelini, yerine oturabilirsin. Sen bayılıyorsun böyle bir numaralarla bir şeyler yapmaya.
Evet.
Biz de seviyoruz ama. Bak bahaneyle şerbetler içiyoruz
Ay
Afiyet olsun.
ama
canım gelin.
Renk kattın.
koptu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Canım gelin.
Gelinim.
En sevdiğim gelin.
Ya ben de sizi çok seviyorum.
Ee, boyum uzunmuş çocuğum hanım biraz.
Allah'tan aile kabul etti.
Boyum uzun. Tamam, çok olsun uzun ama yani sen üstüne basmıyorsun değil mi çocuğum hanım?
Yok.
Karşıdan bir yürür müsün? Göreyim basıp basmadığını üstüne.
Tabii.
Ha, yeter, yeter, yeter.
Yeterli mi?
Yürüyor yürüyor basmaz.
Evet, çünkü o yırtmaç var, o seni kurtarıyor.
Ay.
Yırtmaç olmasaydı çok zorluk çekerdin. Pek güzel görünüyorsun. Saten olduğu için de tabii o buruşukluklar gözümüze böyle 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 geliyor.
Bir de kirlenmesin diye sürekli bunu yukarı tutup gezdim hep. Ondan da biraz oldu.
Ah canım benim. Nasıl gezdin?
Ya şöyle yürüdüm hep gezerken burada.
Gez bakayım. Ha?
O yüzden de biraz kırıştı.
Anladım.
Fiyatlar neymiş acaba?
Neymiş? Meraklıdır benim bir tanecik kardeşim. Söyle bakayım fiyatları.
Ee, ayakkabılarım yüz seksen T L, e, elbisem dokuz yüz T L, çantam yüz, takılı...
Çok ucuz T L ne demek ya?
Efendim...
Çok ucuz T L ne demek?
Yok yüz T L dedim.
Elbisen. dokuz yüz.
dokuz yüz T L dedim.
Ha dokuz yüz. Aa, bu küpelerden herhalde bana bir şey oldu. Elbisem çok ucuz T L diye bir şey anladım.
Çok ucuz T L de güzelmiş.
E, takılarım da yirmi T L.
Evet, nerede bu sünnet düğünü müdür? Önce bir şey söyleyeceğim. Kulaklarındaki Gülşah'ın tam Hülya'nın tarzı. Hülya çok sever o tip küpeleri değil mi?
Evet, çok severim.
Evet, şimdiki küpelerine bak. Neyse, evet geçti senden. Neyse. Evet, nerede nerede bu sünnet? Ben de dede sünnet dedesi olarak geliyorum. O da sünnet babası. Zaten her yerde baba. Ben de dede.
E, sünnet, vi-
Kaderimizmiş bu.
<laughs>
sünnet villamızın bahçesinde. En yakın arkadaşlarımız, ailemiz.
Ha, bizim, benim kızımsın sen. Bizim villamız mı vardı?
Evet, villada oturuyoruz biz.
Oo.
Bahçemiz var.
Babacım aldık ya, aldık ya.
Sen mi, sen mi zenginsin? Ben, ben zengin.
Ay madem öyle ben de halı olayım bari.
Evet.
Ben halaydım.
Evet. Ha?
Ben küçük hala, sen de hala.
İki alası var zaten. İki
Evet.
Ay çok zengin bir aileyiz.
alası var.
Tabii ben onu zaten iki tane benim iki çocuğum var
Dededen zengin.
Biz çok zengin bir şey söyleyeceğim.
ya, yan yana aldım onu.
Uğurkan abi.
Birini sana verdim.
Gülşah'cığım.
Ha?
Biz çok zengin bir aileyiz ama kıza dokuz yüz liraya elbise giydiriyoruz.
<laughs>
Ama biz böyle baba takılar.
Tabii, tabii.
Tabii bak küçük halaya bak kaç karat yüzüklerle gelmiş.
Tabii, tabii.
Küçük halayı ters çevirip silkelesek beş milyon dolar.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Evet.
Zaten arasını iyi tutuyor.
Evet.
Hele senle.
Olsun.
Senle yatıyor, senle kalkıyor Gülşah'cığım.
Tabii öyle.
Halacım halacım diye.
Tabii. O bana halacığım demez, abla der, ismini söyler.
Alacım derim. Abla. Alacım.
Hala ben senin
Aa
Görümce,
sünnetin halı,
görümce.
görümce. Tam da görümcesin biliyorsun değil mi?
sünnet çocuğunu. Görümce tabii. Görmeyeyim ömrümce, evet.
Evet.
Onaylandık bu arada.
Kendini beğendin mi?
Beğendim.
Yani çantanı senin aynı Tina gibi çok beğenmedim bu kıyafet için.
Hı hı.
Ama sünnet annesi olabilirsin. Bir de duvak takarsan gelin olursun. Gülşah'ım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Konuşsana biraz.
Konuşayım be. <laughs> Beğendin mi düğünümü?
Çok.
Çok uğraştım. Gece birlerde davulcu aradım sabahlara kadar.
Aferin sana.
Şerbetler de yapmışsın.
Evet.
Hanım kızım benim işte bizim böyle bir roman gelinimiz var bak.
Ne güzel.
Ben yetiştirdim.
Ben seni çok beğendim. Çok zaten bu elbiseyi Hülya'nın üstüne de çok beğenmiştim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, çok şık ve sana çok yakışmış. Yani ee, bayağı vücut formuna uygun bir elbise olmuş. Aferin.
Teşekkür ederim.
Çağla'cığım.
Efendim.
Şu şerbetten o kadar az getirdin ki dedim sana komşulara çok verme şu şerbetten
Var.
Al aşkım, al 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 al.
diye.
Ver ver ver. Ya, bardağını boşaltayım canım. Ver canım benim. Afiyet olsun.
Aha.
Neyse buz da koymayı unutmuşsun.
Al çocuğum. Al güzel oğlum. İç, iç, iç sen.
İç sen.
Sen beni sadece bunlarla
İç.
Sen iç.
kandır baba. <laughs> Seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Neden beğendim hemen sayıyorum. Saçların inanılmaz şık. Bir kere elbisenin o omuzdan gelen bantları çok şık durmuş. Biliyorum. Saten hassas bir kumaş. Çok çabuk kırışabilir. Ve yani o elbise kirlendikçe ben onu daha çok seviyorum. Çünkü düğün sünnet anneleri durmaz ki. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay.
Hepimizi bir sıraya
<laughs>
Hoş geldiniz diye bütün bütün herkesi karşılar ya.
burada geçirdiniz zaten.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hay Allah'ım.
Senin bu yaratıcı yönünü de çok seviyorum. Çünkü ekstra bir neşe kattın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ve ben pu- puanımı vermek istiyorum. Beş.
Teşekkür ederim.
Madem öyle ben de vereyim. Tam bir sünnet annesisin. Çantan farklı olabilirdi ama zaten sünnet annesi çantayla da çok işi yok. Hı hı. Ee, fena da değil bu arada. Bravo sana. Burada bizi bizden aldın.
Gülşah sen de aç.
Çok mutlu oldum.
Benimki biraz düşük olacak.
Tam görselin bir sünnet annesi. Bu elbise zaten bu podyumda çalışıyor bir şekilde.
Teşekkür ederim. Ya ilk defa aldım.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Beş.
Teşekkürler.
Kızım buruş buruş, ben bunu görmezlikten gelemem. Üç.
Ya.
<laughs> Beş.
Wow!
Oh wow!
Teşekkür ederim.
Beş, yirmi puan!
Şaşalı.
Tebrikler.
<laughs>
Alkışlıyoruz.
Teşekkürler.